Anlayacağım.
Yeter.
Bu niye yasak oldu hakkında fikirlerini bir duymak istiyorum seni Sıla'cığım.
Hiçbir fikrim yok açıkçası. Patlarsa belki ağzına kaçar yer onu diye düşünüyorum.
Ben balonun yasak olmasını büyük ihtimal...
Patladıktan sonra o parçasını yer diye düşünüyorum.
Kedi mi bu, Mia mı?
Çocuklar ağzına atıyor ya.
Bizim evde Mert benim odamı balonlarla doldurma videosu çekti ya kanka. Oğlum şimdi. Oğlum kalkamıyorum. Fakat yatağın arkasında falan balonların böyle patlak parçaları kalmış. Mia da gitmiş onları yemiş. Ve bizim haberimiz yok. Ondan sonra bir anda hayvan geldi kustu halının ortasına 18 tane balon.
Bak kedilere bile zararlı.
Evet, kedilere bile... Aa, mantıklı mı yani bu? Ya bu ürünün zararlı olması mantıklı mı?
Çocuklara niye zararlı? Sinirlenmeyeceğim.
Bence eğlendik hep beraber. Korkmadın mı?
Korktun mu?
Çocuklara neden zararlıymış bu? <laughs>
Boğulabiliyor muymuş?
Ha, nasıl oldu ki acaba?
Kim koymuş bu yasağı?
Ben şimdi bir dakika, ben boğulmayı deneyeceğim bununla.
Dene bakalım. Gerçekleşecek mi?
Olabilir bu arada. Çünkü çok tıkıyor şu bu genize giden delikler var ya. Küçük dilini falan geri kaçırır gibi sanki. Evet lan, ulan insanların bir bildikleri varmış.
Bence yasaklanmamalı.
Ne?
Doğru bulmadım.
Bak şimdi sen bunu biliyor musun? Ama bu yırtık olması lazım. Olur mu bilmiyorum şu an.
Biliyorum. Buradan diye bir gitse şöyle var ya.
O kumbaraya benzettin az önce.
<laughs> Şimdi yap.
Nasıl?
<laughs> Çok kötü.
1 lira var mı? 1 lira getirsene.
Yok.
1 liran var mı? 1 liran var mı? Odana geldin, 1 liran var, kumbarana atacaksın. Ben de kumbarayım, tamam mı?
Tamam.
Kapı palpi kumbara.
1 liran var mı? <laughs> Manyak. Yutsana. Düşürme. Çiğne çiğne. <laughs> Yürü geri geri. <laughs> Bir daha mı? Çiğne. Çiğne. <laughs> Biz niye böyle bir şey yaptık?
Niye korkmadın? Bir çocuğun böyle kumbarası olsa aklını kaybetmesi lazım.
<laughs> Yok, bundan korkmazdı eminim. Ondan korkardan bundan korkmazdı.
Kumbaranın içinde 1 TL var. Bence balonun yasaklanması birazcık mantıklı ya. Bu çocukları boğar mı acaba ki ben çok kararsız kaldım.
Yo, bence mantıklı falan değil. Ben çocukken balon şişirip oynardım yani.
Yani ama birazcık da yani şimdi bu şöyle bir şey yani. Örnek veriyorum, trafiğe çıktığımda kaza yapabilirim. Bu da bir risk. Yani öleceğiz diye yaşamayalım mı? Ben onu anlamadım. Yani çocuk...
Yani ailesi şişirsin, çocuk oynasın.
Yani annesi... Ama kanka bu da yasaklanmasın. Yazık lan çocuklara. Ben küçükken bir sürü şeyle oynuyordum ve hiçbir şey yasak değildi. Yazı mı tura mı?
Kaç veriyorsun yazı?
Bilemedim Tura dostum. Bunun yasaklanmasına ben 10 üzerinden 1 puan veriyorum. O da olası bir ihtimalle sıkıntılı bir çocuğun belki bunu içine doğru çekme benim gibi yaparsa. Kumbaraya dönüşmek isterse bir çocuk belki.
Ben 0 veriyorum. 0, 0, 0.
Yani sana saygı duyacağım galiba. Çünkü sen birazcık haklı gibisin. O zaman sıradaki ürüne geçelim Sıla'da.
Geçelim. Saplayacaktım.
Bir dakika, şu an yapma. Sıla. Aa, oğlum acıdı gerçekten lan. Baş parmağım acıdı lan. Parmağım vurup ondan sonra karnıma sapladı.
Şu an bıçaklama sahnesi yapacağız, tamam mı?
Neden bu kadar salaksın?
Bana kendine bak.
Bak bıktım senden ha, yeter artık ha.
Benden mi bıktın?
Yavaş sapla, yavaş sapla. Bak senden bıktım ha, slow motion.
Benden neyimi gördün, neyimi?
O bıçak nerede lan, korkmaya başladım.
<laughs>
Çok bağırıyorsun bana, bıktım artık seninden ha.
Ben mi bağırıyorum? Sen bağırıyorsun ya.
Yeter lan. Yeter.
Yeter.
Aa! Buna gerek yoktu, bağırmazdın olur biterdi. Bundan sonra bağırmadan konuşurduk. Yeter, bir tane de kardeşim salladıysa kanka. Ben ölüyorum ama sen bu kanalı 2024 sonuna kadar
Otur.
Otur otur otur.
Gel nasihatımı vereceğim. Bak bu bıçak benim kalbime saplanmış olabilir.
Ha.
Ama ben özellikle sırtıma çok yedim alışım. Biraz konuşabilirim o yüzden. Bak şimdi ben ölüyorum.
Böyle mi konuşuyorsun ölürken?
Evet, bu nefes damar yollarım tıkandı. <laughs> Bıçak damar yoluma denk geldi de.
Gitmen lazım. Ha.
Ben ölüyorum. Nasihatım bu kanala 10 milyon yap, tamam mı?
10 milyon.
Eğer ölürsem
Tam şu anda abone olmayı.
10 milyon, tamam mı?
Tamam. Yani bu bıçağı da böyle tutmazsın yani.
Can can öldük dedik ya.
Bu yasaklansın.
Gel bir ye ben bir de.
Oy. Bu yasaklansın.
Oh.
Silah türü her şey yasaklansın.
Evet, bu kesinlikle çocuklara saçma sapan bir şeyler, keleş falan da lan verdiği örneklere bak, M4.
Keleş falan filan. M4. <laughs> Ama var.
5.56 mermi satılmasın bundan sonra marketlerde.
Tabancalar falan bunlar yasaklansın hep.
Bence de bu kesinlikle yasaklansın, bu çok tehlikeli bir ürün yani. Bu gerçekten zarar da verebilir belki göze möze.
Oo. Evet bu arada ucu biraz sivri.
Bir de çocukları gerçek bıçakla oyun oynamaya özendirir diye düşünüyorum bu. Ben çocuk olsam biraz bunu oynasam ertesi gün o mutfak bıçağını aldığım gibi o benim meşemi ütenleri bıçaklarım.
Evet.
Yani çocuk olduğum için.
10 veriyorum direkt.
Direkt ben de bunun yasaklanmasına 10 puan veriyorum. Saygı duyuyorum. Bunu yasaklayan kimse doğru bir adammış. Dostum şimdi Sloş. Önümüzde iki tane sakız var. Ferahlatıcı bir sakız kendisi. Al bakalım bir tane.
Allah.
Oo fareli. Elini mi yakaladı senin?
Hareliymiş.
Böyle tutunca elini mi yakalıyor? Oo ah be, hamam böcekli keşke Sıla'ya gelseydi. Ama korkmazdım bundan galiba.
Korkmazdım.
Bu yasaklanmasın. Yeter. Bu çocuklar hiçbir şey oynamayacaksa ben bu davayı baş koyacağım ve savaşacağım bunun için bak. Her hafta yasaklanmış oyuncaklar videosu çekip ilgili kurumlara seslenmeye başlarım.
Yani.
Bunun elektrik çarpanı var, çok tehlikeli. O işte harbiden çocuğu